Yok, bu olmaz. Zaten bu hiç olmaz. Bu da olmaz, bu da değil.
Bence hepsi olur. Zaten güzele ne yakışmaz ki.
Sen hala gitmedin mi ya?
Ne yapayım, seni bırakamıyorum. Ve bu aralar benimle hiç ilgilenmiyorsun.
Ya kocacığım, önümüzde kocaman bir ömür var zaten. Ben seninle daha çok ilgilenirim. Ama şu an bize ihtiyaçları var.
Ben dünyanın en şanslı insanıyım. E bunları da artık şey mi boşaltsak mı valizleri ha? Ne dersin?
Ya ne gerek var yani, zaten birkaç güne gitmiyor muyuz?
Alize bak. Biz acaba burada mı kalsak biraz daha? Ya Sarp taburcu oldu ama hala iyileşmedi. Babaannemlerin durumu malum. Annem bana İzmit'e geri dönmekten bahsediyor. Ablam neler yapıyor hiçbir fikrim yok. Yani ailem bu durumdayken onları bırakamam. Gidemeyiz sevgilim.
Doğru söylüyorsun. Şu an bize ihtiyaçları var ve biz o sorunları çözmeden gidemeyiz.
Benim anlayışlı karım, biliyordum anlayacağını.
O zaman biz de sorunları tek tek çözeriz.
Nasıl yani?
Bayağı sorunları çözeriz diyorum.
Senin yine aklından neler geçiyor söyle bakayım bana.
Ya sen şimdi boş ver. Git Sarp'la ilgilen, beni de düşünme.
Ya o nasıl olacakmış acaba? Bir saniye bile benim aklımdan çıkmıyorsun ki sen. Ha? <laughs>
Dünya dönüyor ama benim etrafım.